Şu an çok önemli bir yerdeyim. Bu bir sosyal işletmeleri diye de vurgulanmış zaten. Türk İşaret Dili Eğitim ve Sözlük Uygulaması diye de vurgulanıyor. Sizler isterseniz birlikte bir detaylara bakalım. Merhaba. Buradaki uygulamanızı ön plana çıkartan detaylar nelerdir? Yani bir insanlar özellikle sosyal işletme kısmını görünce bu uygulamada neyi anlamalı?
Bir, ücretsiz. Bu en kolay anlaşılmasını istediğimiz şey. Çünkü ücretsizlik önemli bir konu. Biz bir sosyal işletme olarak Alternatif Yaşam Derneği yaptığımız sosyal hayata katılımı maksimum düzeye çıkarmak. Bunu sağlamanın bir tarafı da farkındalık olayları geçilmiştir artık. Bu katılımı sağlamak için bilinmeyeni bildirmemiz lazım. Bu nedir? İşaret dili bunlardan bir tanesi. İşitme engelliler kendi arasında zaten işaret dilini kullanıyor. Ama bizlerin, duyanların işaret dilini kullanması için bu uygulamayı yaptık ki siz bir merhabayı, bir seviyorum kelimesini ya da hizmet üretiyorsanız karşılaştığınızda ne istersin, ne alırsın, bir şey içer misin gibi basit soruları da olsa buradan öğrenmeniz, nasıl yurt dışından bir Alman size merhaba dediği zaman Türkçe hoşunuza gidiyorsa aynı duyguyu yaşatacaktır. Bu da şöyle bir şey sağlıyor, iletişimi başlatıyor. İletişim belki siz çok iyi konuşur hale gelmediniz, yazılı bir şeye dönüştü ama bir yerde yakaladınız ve o kişiyle beraber bir yolculuk başladı. O da dahil olmaya başladı. Sizin yanınızdan geçmedi, siz konuşamıyorsunuz diye. Merhaba diyerek onunla iletişim başlattınız çünkü. Bu start bile bizim için yeterli. Ama uygulama bir BUSU gibi veya işte onun gibi dil öğrenme uygulamaları gibi belli bir müfredatı var. Akışı var. O akış içerisinde grameri öğreniyorsunuz. Gramerden sonra kelimeler, çok kullanılan fiiller, edatlar, tüm hepsini belli bir zaman içerisinde öğrenerek alıştırma kısmında da testler uygulayıp kendinizi geliştiriyorsunuz. Ya da diyaloglar var. Bakkalda, markette, hastanede, doktorda gibi. Bu diyaloglarda neler geçebileceği pratiğini yapıyorsunuz. Sözlük fonksiyonu çok önemli. Herhangi bir kelimeyi arayıp o kelimenin işaret dilindeki karşılığını öğreniyorsunuz. Tekrar tekrar edebiliyorsunuz. Alternatifli yapılmışı varsa yapabiliyorsunuz. İşitme engelliyseniz bunu da ekleyip bırakıyorum. İşitme engelli biriyseniz ve o kelimenin başka bir yapılışı varsa bunu bize video olarak uygulamadan gönderiyorsunuz. Biz bunu videoya ekleyip gelişmesini sağlıyoruz.
Benim merak ettiğim detaylardan bir tanesi de şu olacak. Sıfırdan bu uygulama sayesinde işaret dilini öğrenenler oldu mu? Bu konuda bilginiz var mı?
Var tabii ki. Kullananlar var. Hatta işletmesine, çalışanlarına bunu önerip kullanıp geliştirenler var. Çok basit. Bu merhaba demek. Şu an bunu herkes öğrendi, bunu izleyen. Bu merhaba demek. Bunu demesem de zaten merhaba gibi bir anlamı olduğunu biliyorsunuz. Ama bunu öğrendiniz. Bu seviyorum demek. Uygulamada bu şekilde videoları gördükçe öğreniyorsunuz. Biraz daha meraklıysanız tabii nasıl diğer uygulamalardaki bu penetrasyon ona verdiğiniz zamanla artıyorsa Bunda da öyle bir şey var. Siz eğer buna emek harcarsanız izlerseniz videoları öğreniyorsunuz. Tekrar çok önemli burada.
Benim merak ettiğim bir diğer nokta da şu olacak. Şimdi ürünü gördüğüm kadarıyla uygulama daha doğrusu Google Play ve App Store tarafında var. Huawei'nin biliyorsunuz kendi App Gallery mağazası da bulunuyor.
Çıkartıyoruz.
Yakın zamanda orada da göreceğiz o zaman.
Çıkartıyoruz. Çünkü çok zor bir eşiği yok. Dokümantasyon okuyor şu an bizim geliştirme ekibi. Onunla ilgili bir çalışmamız var. Biraz bazı şeylerdeki ufak tefek değişiklikler gerekiyor geliştirme tarafında. Hemen yapıp geçmek istiyoruz. Ben bireysel olarak Huawei tarafını kullanıcısı olmadığım için incelememiştim. Bir orada bir iletişime geçmem lazım. Çünkü çok ciddi bir yükselişi var. Farkındayım. Bunu nasıl konverte, yani nasıl çevirebiliriz lehimize ve oradaki erişimi nasıl sağlarız diye de çalışmam lazım. Burada eksiyiz.
Anladım. Bir diğer sorum da şu olacak. İndirme sayılarını paylaşmanız mümkün olur mu? Yani mesela Play Store'dan bu kadar kişi indirdi, App Store'dan bu kadar kişi.
Güncel veremeyeceğim ama son 3 ay önceki raporu elimde var. Onu söyleyebilirim. Biz Mayıs ayında lansmanını yaptık. Bu lansmandan sonra bir sosyal medyadaki influencerlarla destek oldular bize sağ olsunlar. O destekle bir çalışma yaptık. Onun dışında herhangi bir çalışmamız yok. Bu fuar ilklerden biri. Bir de İzmir'de bir fuara katılımımız oldu. Şu an 6000 kullanıcısı var. Daha da güzel bir veri var aslında. Burada benim için değerli olan. 250 tane kelime önerisi geldi. Farklı. Bu 250 kelime önerisini yapanlar 170 kişi. Yani 170 farklı tekil kişiden 250 tane kelime önerisi geldi. Bu çok önemli bir veri benim değerlendirmem açısından. Çünkü geliştirilmesi isteniyor, kelime geliyor. Biz onları şu an video çekimine girdik. Tekrar kaydı alacağız. Bu 6000 sayısı bizim için değerli, önemli bir sayı. 100 binler, 1 milyonlar falan, çünkü kullanıcı bazlı bir iş yapmıyoruz. Ama yaptığımız etki ne kadar kullanıcıya çıkarsa sahadaki geri dönüş etkisi bizim için daha değerli. Sahayı ölçmeyi istiyoruz. Çok basit bir örnek vereyim bunda. İşaret dili eğitimi ve engelliye doğru yaklaşım eğitimini LMS olarak da yapmıştık biz. Bundan 5 yıl önce Bankalar Birliği'ne verdik ve Bankalar Birliği sayesinde tüm banka çalışanları bu eğitimi aldı.
Çok iyi. Bu çok önemli.
Şimdi bu aynı şekilde biz kurumlara diyoruz ki kendi network'ümüzde 25 yıldır Koç'undan, Coca-Cola'sına, Vodafone'undan, Akbank'ına, Sabancı'sına çalışıyoruz. Biz çok proje yapıyoruz. Şimdi onların kurum içinde bunu ücretsiz kullanmasını istiyoruz. Diretiyoruz. Diyoruz ki biz de bu sene hiçbir şey yapmayın, bunu kullanın, bu dili öğrenin. Bu sonuç olarak şunu getirecek. Demin bir arkadaşımız anlatırken söyledi. Eskişehir'de işaret dili iki tane yakını varmış, işitme engelli. Onlardan bizi duymuş. İşte bu veri benim için önemli. Duyuldukça ve birileri buna tutundukça bu bir yere gidecek. Çünkü o merhaba demeyi öğrenen hizmet sektöründeki kişi bir kelime daha öğrenirse diğer arkadaşı buna dahil etmiş olacak. Biz oradaki dahiliyet peşindeyiz. Yoksa işaret dilini kullananlar kullanıyor. Okulda öğreniyor zaten. Yani daha küçük yaşta öğrenilmesi gereken bir şey. Biz orada değiliz. Biz sağır olmayan, işitenlerin bunu öğrenmesi öncelikli, işitmeyenlerin de yeni kelimeleri öğrenmesi. İzmir'de çiğdem, İstanbul'da çekirdek. Aynı bunun gibi milyonlarca kelime var işaret dilinde.
Kendi içinde bu benzeşmeyi toplamak adına alternatif kelimeler var bizde. O alternatif kelimelerle işitme engellinin de o diğer kelimeyi öğrenmesini sağlamak istiyoruz. Ana fonksiyonlarımız bunlar.
Valla verdiğiniz bilgiler gerçekten çok önemliydi. Uygulama da gerçekten çok yararlı. Eğer uygulamayı indirmek isterlerse açıklama kısmına linkler bırakıyorum. Oradan gidip bu yararlı uygulamayı indirebilirler. Teşekkür ederim yeniden.
Harikasınız. Teşekkürler destek için.